Merhabalar, Galatolka hoş geldiniz. Dördüncü bölümde bugün Remzi Yanık'la birlikte devam ediyoruz. Evet. Remzi nasılsın? İyiyim abi, sen nasılsın? Teşekkür ederim. Kardeşim, Osman gündemi bir türlü bitmiyor. Ee, yine osimenle ilgili başlayalım. Yaşanan sıkıntılar, Napoli'nin başkanı, ismini bile zor söylüyorum. Laurent ismiydi. Dil Di Dil ismiydi. Ee, o başkanın bize yaptığı bu zorluklarla ilgili neler söylersin? Abi açıkçası... Ee, kendisi anladığım kadarıyla aynı zamanda mafya ve Şimdi, mafya kırık, olması kırık bir adam yok. önemli değil şey yani futbol kafası kırık. kırık bir adam. Yani adam eee yer ikisi ben 75 milyon euro diyor. Burada bekletirim. İşte e, kadro dışı bıraktığım çocuk çoluk, çoluk çocukla antrenman yaptırırım. Kafasında garip bir adam bu adam yani 75 milyon euro bütün kulüp ya dünyanın hangi kulübü olursa olsun çok büyük bir para. Çok büyük para ya. Hani bugün baktığın zaman Gökereş bile 65 milyon euroya e, transfer ediliyor. Gökereş bile dememden kastım. O iyi olması değil. Arsenal'ın işte Peşine Sporting Lisbon'dan e, 65 milyon euro vererek aldığı topçu bile o paraya geliyor işte. Yani biz Galatasaray olarak hani e, daha o finanslara ta, tam olarak çıkamamış bir kulüp olarak bunu gözden çıkarıyoruz. Abi 73 milyon euroyu kabul etmiyor adam. Bir de üstüne yüzde 20 son iki satıştan pay istiyor. Yani ne saçma sapan bir muhabbet. Anlarda şey. da teslim edeceğiz. Yani. Ya iş, bizim, bizim işte, yani biraz yöneticilerin şey de artık bir, bir tavrını koyması gerekiyor. Evet. tavrını koyması lazım artık. Yeter yani. Yani bu ya sen e, ilk yaptığın teklifi kabul etmedin geri çevirdin. İkinci teklif yaptın kabul etmedin geri çevirdin. O sümen... E, kardeşim anlaşın artık ben Galatasaray'da oynamak istiyorum dedi. Ya bir de o Yine sürekli ısrarı da mevcut. Yani. O Napoli'yi sürekli adam ben hani, hiç Yeter artık beni bırakın gitmek istiyorum Galatasaray'da oynamak Paris devreye girdi Sağlık ya. Sağlık kontrollerine de girmedi. Paris devreye girdi. evet Adam ben Galatasaray'da oynamak istiyorum dedi. Oraya kardeşim, bile tavır zorluyorsunuz adamı ya. Bırakın işte gelsin. Biz mutlu o mutlu devam edelim yani. Nedir bu dertçile? Ama ben yönetimin bir yerde de artık böyle tavrını net bir şekilde koymasını... Eğer ki istiyoruz bu şekilde devam ediyorsa bu transfer olacak gibi değil zaten. O, o, bu, bu bu şartlar altında olmaz olamaz ya. Yani. İşte yok 4 sene İtalya'dan hiçbir kulübe satamayacaksın. %20 sonraki pa satıştan pay istiyorum. Yani Galatasaray'ın kafasına bu kadar vurulmaz yani. Değil Şartları zorladıkça zorluyor. biraz itibari itibari olabilir mi? Ne diyorsun? Mesela atıyorum Ali Koç'un engel olması gibi söylentiler var? Olabilir. Abi neden olmasın? Osman Galatasaray'a gelirse Galatasaray'ın şampiyonluk ihtimali %50'den 80'e çıkıyor. Bunu başarı olarak mı görecek acaba? E, diyelim ki hani böyle bir söylenti Eğer gerçek. Eğer bunu başarırsa bence başarı olarak görebiliriz. Çünkü yani bu başarılı Peki. bir süreç olur onun için. Böyle bir büyük başkan olacaksın. Yani Galatasaray'ın şeyini yani transferini engelleyip mi başarılı olduğunu ispat edecek. Abi şampiyon olamıyor yani 7, 7 senedir şampiyon olamıyorsun. Ee, rakip takımın transfer başarısızlığına mı başarılı gördük. Eğer ki şampiyon olursa Fenerbahçe başarılı oldum diyebilir. Çok normal. Ha işin sonunda başarılı olursa diyebilir ben, ben yaptım oldu. Rakibim rakibimi bir de bozdum. O, o şampiyon, şampiyon da o faktörünü ya. ben devre dışı bıraktım der. Yapar yani. Olabilir. Ya da söylemesine gerek yok ki şampiyon ben oldum kardeşim der. Ya da üst üste belki Fenerbahçe'nin toparlanmasından sonra üst üste şampiyonluklar olur. Dediğin gibi gerçekten efsane başkan olur, belli mi olur yani. Ama işte bizim yöneticilerin de birazcık eee yani ya alternatiflerinin de olduğunu düşünüyorum zaten hani Osman olmazsa diye ama ya hiçbir alternatif Osman'ın Osman yerini, Osman tutmaz. yerini tutmaz bence. Çünkü, Çünkü şu an dünya üzerinde böyle futbolcu yok. Hem öyle hem de Türkiye'de gelip oynayıp neler kendini yapabileceğini gösterdi. Kendini tanıtlamış. Ve zaten Galatasaray'ın da ve taraftarın da istemesinin ya sebebi bu. Hepimiz çok seviyoruz işte Osman'ı da ama bu kadar zor şartlar altında da yani... Ben de onu demek istiyorum. Yani yönetim artık bir yerde tavrını koyması lazım. Yani zaten masadan kalkıyorum. Şu anda, şu anda demek söylüyor. Son teklif 30-40 milyon euro. Tamam, başka teklif yapmayacağız. Artı diyor. 35 milyon euro, iki taksitle. Ee, bunun üstüne çıkmayacağız. Sizin de tekliflerinizi kabul etmiyoruz diye tavır koydular diye biliyorum ama. Bu bile zaten çok büyük bir. Tabii şu olarak şu 60 zaten milyon euro ile başladın. 5 taksit dedin. Şimdi geldiğin durumda 75 milyon euro ödüyorsun. 40'ını peşin. 17.5-17.5'da iki taksit ödüyorsun. 26'da da bitirmen gerekiyor. İyi yani. Napoli'nin istediği oyunu. No, no, onu kabul etmiyoruz işte. 26'da bitirmemiz evet, gerektiğini kabul Teminat tam... da vereceksin yani. Ya bir, de teminat, teminat, ver... bir de bu şekilde aşağılamaya çalışıyorlar Galatasaray'ı. Bir de böyle bir şey de var. bunların derdi tam olarak ne anlayamadım. Gelen transfer bence bu adam, e, bu Dörentis, e, bence birazcık nasıl diyeyim. O Sümen'le aralarında bir problem var. Ve bu problemi Osman'ın yani tamamen rahatsız olması için böyle kullanıyor o problemi. Yani çünkü baktığın zaman geçen sene de hemen hemen aynısı yaşandı. Yani Araplara 90 milyon euro gidecekken Osman bir 10 milyon euro daha verin deyip işi bozdu yine. Araplar alma almaktan vazgeçtiler. Bir sonradan Galatasaray geldi zaten. Evet. Ondan sonra şimdi bu seneye geldiğin zaman bakıyorsun Osman transferin bitmesini istiyorum diyor. Napoli e, ba Başkanı Dilorentis hala yani her türlü zorluğu, zorluğu sağ çıkardıkça çıkarıyor. E şimdi de ne oluyor? Bakıyorsun diyorsun ki yani demek ki bu adamla o arasında bir problem var. Bu adamın mutlu olması bunun zoruna gidiyor. Yani bu adam mutlu olmasın. Sürünsün istiyor. O yüzden de bunları yapıyor diyorsun. Anlıyorum. Yani bilmiyorum. Bu işin sonu tatlıya bağlanacak diye bekliyorduk. İş, ee, yani i̇nşallah etkenler... bağlanır yine. İnşallah o süveni yani, biz alırız ama. Evet. Bence o için içinde artık herkesin canı çok sıkıldı. O yüzden daha fazla konuşmamızın da Hani biz de artık konuş konuş sürekli tekrar düşüyoruz. Evet, sürekli yani tekrar düşüyoruz. Yeni konuşacak bir şey yok. Gelse, 4 dört çıksa, hazırlık maçlarına çıksa oradaki e, şeylerini konuşacağız. Yani, yani olanları görmek istiyoruz değil mi? Kamp videolarını, Aynen öyle. falan. E, onları konuşacağız ama dediğim gibi gündem bir türlü değişmiyor. Sürekli o simen transferi olacak mı, oldu mu, ne aşamada bunu konuşuyoruz. Mecbur. Bence artık konumuzu Birazcık Galatasaray'ın aktif durumuna getirelim. Evet, Şu anda şimdi, neler olduğunu konuşalım yani. Ha, ha, biliyorsun hazırlık maçı yaptınız. Ee, ben çok be beğendim. Keyifli bir maç. Evet. Evet. evet yani hazırlık maçı olmasına rağmen ben de keyif aldım. Çok keyif aldım. Özlemişimdi. Ee, ee, bir şeyler denemesi ya. genç futbol Ve ben formamızı çok yarı... beğendim biliyor musun? Formamız yani evet, forma, ekran karşısında çok güzel duruyordu. Ben de çok dikkat ettim. Yani şeyde lansmandan ziyade Sahanın içine çok yakıştı evet, bence. Bolcuların üstünü evet. gayet başarılıydı. durdu. İkaz yani. üzerinde göre ben bir şey, şey, şey o zaman zan değerli. Zaniolo'nun ama. çok yakıştırdı. Zaniolo bir de şeydi. Zaniolo yolu... bir, bir böyle istekli, arzulu İstekliydi. taraflardan özür diledi gol sevincinde. Evet. Hepimizin hoşuna gitmiştir bence. bence Benim hoşuma gitti de O şeyde e, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü goldü. Üçüncü goldeki o orta sahada bir e, Berkan'la bir verkaç yapıyor. Sonra gidip topu alıp peşinden gol, gol yapıyor, müthişti yani, yani ben hani bunu sürekli görmek isterim. Yani ligde de, şampiyonlar liginde de Zaniolo'dan. da hala al isterim. alternatif olarak yedeklerimizde kalabileceğinin aslında bir nevi kanıtı gibi oldu bu. Ben Berkan'dan zaten Berkan bence alternatif yedek olarak kalabilir, kalabilir. Hani Türkiye liginde, kupada, kupada gayet gayet işler. de rahat oynayabilecek kapasitede futbolcu. Ha, şampiyonlar ligi için tam olarak yeterli değil ama mücadelesiyle ya. belki o da katkı verebilir ya. Yani hı. ben o şeyde e, geçen hafta bahsettiğimiz Çağrı Hakan Baltayı e, evet. alternatif olarak görebileceğimiz de, diye konuştuk burada. Hı hı. E, bu hafta zaten ilk 11 başladı hazırlık maçına. Çok hı. da e, istekliydi. İstekliydi. deniyordu çekinmeden. Yaşına göre Toplamı inanılmaz görüldü. bir fiziği var. Evet çok güçlü duruyor hı. yani. Çok sağlam basıyor ya. Evet. Devam etmesi çok önemli bir şey. Antrenmanlara devam etti. Kesinlikle ara vermeden ee, başarıya Bir de Açık şu anda şekilde. Icardi ve Osimhen'le beraber antrenman yapmıyor. Bunun da yani şimdi ileride tecrübelen... bir şimdi ileride tecrübelenecek. ay sonra bu adam artık santraforlar arasında Icardi ile Osimhen'le beraber şey yapacak yani. Ya, forma ee, yarışı çok zor. Fo e, hayır, forma, forma yarışına giremeyecek ama antrenman yapabilecek. Aynen. Yani bu tecrübe çok yeterli kalınca. yani. E, oradan alabildiğini alacak yani. Kesinlikle alması gerekiyor zaten. İbrahim'den şey transfer transferi de de var. Işte. İlk ay İlkay Gündoğan'la ilgili bu yani o sümen işi tabii ki netleşmedi. Biz hani netleşti diyerek e, Hakan Çalhanoğlu artık olmayabilir diyorduk. Ama o sümen işi netleşmedi. <laughs> Ama hala netleşti olarak düşünerek İlkay profilini çok konuşuluyor. Biliyorsun bayramda da İstanbul'da kısa bir dönem konuşuluyor. Evet. Hala. Ama bu sefer çok yakın olduğu söyleniyor. Bizim de aldığımız bilgilere göre o şekilde yani. Şu anda Galatasaray'a çok yakın. Yani Hatta şöyle Galatasaray bugün istese bitirebilecek pozisyonda. Ama işte e, hep kapılar o sümeni açıldığı için şu an bekleme sürecinde Galatasaray. E, İlk ay Gündoğan yani kendini çoktan kanıtlamış bir futbolcu. Evet. ben şöyle söyleyeyim Remzi. İlk ay Gündoğan bu çocukluk aşkım hikayesinde hani tamam geç kaldı gelsedin geçen sene gelsin gelsin diyen şeyler var. Bir kitle vardı. E, bu eleştirileri ben yapmayacağım ilk ay günden bugün gelse bile Galatasaray'a çok büyük şeyler katabilecek bir profil. Ee, çok güzel yani oyunu çok güzel işleyip e, ve Osman gibi bir karakter olduğu sürece Santrofor'da yani çok, güzel, şeyler de yapabilecek. Aynen çok güzel, güzel şeyler, şeyler izleyebileceğimiz bir e, işte İlkayı şey İlkay'ı mesela nerede, nerede konumlandırıyoruz kendimizi? Yani, yani bence 10 numara, on numara, on numara, çok rahat oynuyor. Mesela kampta e, Okan Buruk'un Leroy iyi on numara olarak düşündüğü söyleniyor. Hmm. Değiştirir ne olacak? hani bilmiyorum artık yani oyun içinde de ve değiştirebilir. Ön alanını hmm. gitgide yavaşlatıyorsun bu şekilde bak, yani. Sen evet, yine bir birazcık şey. antallaşıyorsun tekrara Tekrar düşmeye yaş yaş, ile, yaş, ama yaş, ama yaş bak, ortalamasını yükseltiyorsun. Yani çok uzun bir maraton olduğu için bu isimlerin hepsini ayrı e, maratonlarda değerlendirebilirsin. Yani ligde oynatırsın eee Şampiyonlar Ligi'nde mesela kilit çözmek için veya ön alan baskısında veya atakta kullanabileceğin isimler bunlar. Yani her türlü e, şeyde değerlendirebileceğin isimler. O yüzden ben her türlü futbolcuya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ya zaten e, bu Galatasaray'ın demiştik ya hep bir seviye atlaması gerekiyor diyor ama bence bu seviye atlama e, mevzusunu biraz farklı anlıyoruz. Bence e, iyi futbolcular gelirken yaş ortalamasını düşürmen gerekiyor. Şimdi biz e, Okan Buruk'un Leroy Sane'yi on numara olarak düşündüğü söyleniyor değiştirir. Artık ne olacak? hani bilmiyorum. Artık yani bir oyun çocuk. içinde de değiştirebilirsin. Örneğ alın. Gitgide yavaşlatıyorsun bu şekilde. Yani, yani yine bir birazcık antallaşıyorsun. Tekrar yaşla yaşla yaş bak ortalamasını yükseltiyorsun. Ya yani çok uzun bir maraton olduğu için bu isimlerin hepsini ayrı e, maratonlarda değerlendirebilirsin. Yani ligde oynatırsın. Eee Şampiyonlar Ligi'nde mesela kilit çözmek için veya ön alan baskısında veya atakta kullanabileceğin isimler bunlar yani her türlü Şimdi Leroy Sané'yi biz 29 yaşında aldık. E, gayet yaş ortalaması süper bir vakitli aldık yani Leroy Sané. Ama şimdi ilk ay günden 35 yaşında. 35 yaşındaki oyuncu sen 5 milyon euro maaş verdiğin zaman bu sefer dengelerin de şaşıyor. Hani ben çok mantıklı göremiyorum açıkçası. Bilmiyorum ya da ben böyle düşünüyorum. Ya yani yaşı geçmiş futbolculardan artık uzak durmamız gerektiğini düşünüyorum. İşte biz almadık e, bak City'ye gitti. Biz almadık bak Milan'a gitti falan. Hani bu hikayede de çok duyuyoruz ama yani benim için çok da önemli değil. Ben kendimi illa biriyle kıyaslamak zorunda değilim. bir şekilde bizim seviye atlamamız gerekiyorsa kendimize bakmamız gerekiyor önce yani. Şimdi sen Gabriel Sara gibi 26 yaşında bir 10 numara aldın. Yani 8 numara aldın. Sonradan 10 numaraya çevirdim. Kendin 10 numara olarak oynattın. E sonra 35 yaşındaki İlkay Gündoğan'a mı döneceksin yani? 9 yaş yükselteceksin o iki için öyle mi? Tecrübe Var ya. Tecrübe ya yani 9 yaşlık bir tecrübe ben bence o kadar fark yok ilk ile Sarı'nın arasında. Mertens'in 35 yaşında gelip Galatasaray'a neler kattığını gördük. Ama şöyle Mertens'in ilk geldiği dönemde Galatasaray'ın Mertens'e ihtiyacı vardı. Öyle tecrübeli futbolcu çünkü bir önceki sene 13. bitirmişti. Ama biz 3 sene üst üste şampiyon olduk. Artık bizim ok hani senin dediğin gibi Mertens 35 yaşında geldi neler yaptı kafasından ziyade daha böyle Şampiyonlar Ligi'nde aktif oynayabilecek futbolculara gitmemiz gerekiyor. Şimdi Mertens'e sana desem ki Şampiyonlar Ligi'nde etkili olduğu bir tane maç söylesem bir meç sünnet maçı dersin. Deplasman'da, Old Trafford'da. O da bir penaltı kazandırdı. Kırmızı kart maçı Maçın seyrini kontrol yani işte. Bir tek o maçı. O da tecrübeden. Evet. Ama şimdi Şampiyonlar Ligi'nde yapabildiği bu kadar. Yani çünkü o tempoya yani artık kaldırmıyor vücudu. O tempoyu yapamıyor yani. İstese de yapamıyor. Şimdi İlkay günden da aynı şey mi yaşadı? Bence Şu öyle şampiyonlar oldu. Şampiyonlar Ligi'nde ama lig için fazla bir isim. Yani lig, abi zaten ben Süper Lig'de onu lig Yeteri şey kadar ismimiz var mı? onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi, Şimdi sadece... mesela Süper Lig'de Berkan Kutlu'da da oynadık. Biz gayet de güzel oynadık yani. Şimdi ama... mesela Karagümrük maçını bizim Berkan Kutlu, tamam, Berkan Kutlu doğru, kurtardı. Tamam, doğru. Ama onda da sayabileceğim bir maç. İki maç işte. Ama ilk ay profil öyle bir profil değil. Yani ligin her maçında yani çözebilecek Sarayı bir profil. Sarayı böyle değil. Sarayı iyi ki de oynatmıyoruz diyebilecek bir profil değil bence. Şimdi bak Hazırlık maçına bakıyorsun bu Ümran ile oynadığımız maçta. Sarı oyuna girene kadar Galatasaray 7 tane korner kullanıyor. gol yok. Sarı oyuna bir giriyor. Tek kestiği ortayla direkt asist yapıyor. Gol tamam. Adı. Haklısın. Yani, yani öyle bir 60 dakika sarayı oynattıktan sonra İlkay 7 ile çıkabilirsin. İlkay yani yedek olarak gelmez ki buraya. Neden gelmeyecek? Ben ilk 11'i düşünmüyorsam niye geleyimler buraya? Yani şimdi İlkay Yıldız statüsünde bir oyuncu. Yani sen star alıyorsun. Biraz burada ayrışıyor gibi bir şey. Evet. Bence. Çok ben anlaşamadım bu konuda seninle. <laughs> Sağ olur. İyi illa, anlaş görüşler, görüşler olacak yani. Evet Remzi, gündemimizde şu anda bu kadar. Yani yeni gelişmeler Sanki oldukça. Bir şey daha vardı. Veya aktarmak istediğim bir şey varsa dinleyelim. Ben Zaniolo'ya değinmek istiyorum ya biraz. Zaniolo'yu ben de Şimdi Ben ama... e, gördüğüm kadarıyla Zaniolo çok istekli. Hı hı. Yani, daha zaten eski videolarımızı yine konuştuk seninle. Zaniolo işte isterse bence çok büyük silah olur gibi söylemlerimiz var. Zaniolo istiyor gibi duruyor. Ve bu tekrar çıkış yakalıyor olmak isteyebilir ya. Ya yani işte inşallah istiyordur. E i̇stiyorsa bizim için çok büyük bir, özellikle şampiyonlarla Ligi'nde çok büyük bir silah olur bizim için. Çünkü Dünya Kupası var önümüzde. İtalya milli takımına girmek istiyor. Yani o geniş havuza girmek istiyor. Benim sanki bir şey unuttun gibi ya. Ne? Bir beğeni istiyorduk. Ha, yani. evet. Arkadaşlar bu adamı lütfen kırmayın artık. Yani sürekli beğeni iste, beğeni iste beni de rahatsız ediyor. Abi bir beğeni e, butonuna basarsanız, bir de abone olursanız çok seviniriz. Evet beğenin ki bizim etkileşimlerimiz artsın. Biz böyle çekimler yapmaya devam edelim. yani evet. Maksadımız bu. Ee, çok zor bir şey değil. Ee, sizlerden ricamız ekranın alt kısmında bulunan beğeni butonuna tıklayıp bir de abone olmadan izleyen seyircilerimiz varsa abone olurlarsa seviniriz. Ee, teşekkür ederim Remzi. istediğim istediğin başka bir şey varsa? Yok. Zaniolo'yu konuşuyorduk zaten söyledik. Devam Söyle ederiz. Yani. izledikçe yok. gördükçe konuşmaya devam tabii ederiz. tabii. Daha önümüzdeki e, dönemde yaz döneminde de belki yani işte kalırsa sezon başında canlı yayın da yapmayı düşünüyoruz artık sezon maçlarında. Evet sezon maçı sonrasında yani, nasıl olursa e, ayarlayabiliriz. Serat abiyle birlikte evet Fenerbahçe, Fenerbahçe maçı maçlarında, maçlarından sonra canlı yayın planlamalarımız var inşallah. E, ilerleteceğiz. Herkese teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Görüşürüz.